Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Amma ba'd. Kıymetli kardeşler, bugün gündemimizden düşürmüyoruz inşallah. Yine Gazze'yi konuşacağız. Gazze meselesi bir yere varıncaya kadar, İnşallah Müslümanların zaferiyle sonuçlanıncaya kadar biz bunu konuşacağız. Hem konuşacağız, hem fiillerimizle mümkün mertebe destek olacağız. Ne yapabiliyorsak. Ben ne yapabilirim? Kendi işinde, gücünde, dilinle bile olsa yapabileceğin ne varsa yapacaksın. İnsanlar senin bir Filistin destekçisi olduğunu bilecekler. En basiti. Çünkü İsrail taraftarı olan kişiler orayı desteklemekten asla çekinmiyorlar. Adam Türkiye'den çıkıyor, oraya Müslüman katletmeye gidiyor. Amerika'dan kalkıyor, oraya Müslüman katletmeye gidiyor. Dünyanın çeşitli yerlerinden, hani en son 6 tane esir cesedi kendilerine teslim edilmişti ya, değişik değişik ülkelerden. Onlar İsrail mezalimini desteklemekten çekinmiyorlarsa bizlerin de en basitinden yapabileceğimiz şey bizim bir Gazze taraftarı olduğumuz, bir Müslüman taraftarı olduğumuzun bilinmesi lazım. Şimdi ben daha önce bir yerde olasılıklarla ilgili bir sohbet hazırlamıştım. Bunda biraz onlara da değineceğim inşallah. Gazze ve biz derken önce bizle başlayalım. Şimdi malumdur yani etrafımıza baktığımız zaman ben de bazı arkadaşlardan böyle şikayetler de alıyorum. Yani maalesef serzenişler diyelim. Mevcut hükümet 20 küsür senedir iyisiyle kötüsüyle Türkiye'yi yönetiyor. İlk iktidara gelmesiyle bir kesim Müslümanları müsbet düşünerek şeriat geldi hülyalarına kapıldılar. Hani bunu nereden konuşuyorum? Gerçekten bu kişilerle tartıştık yani.
Ve motamot bunlar ne yapıyorsa İslam'ın emri gözüyle bakıldı. Halbuki mevcut hükümetin kendi söylemleri liberal, demokrat bir parti şeklindeydi. Yani asla biz şeriatçıyız, biz şeriatı getireceğiz, şeriat taraftarıyız değil. Defalarca söyledi. Liberal, demokrat, laik bir parti. Ama halkın biraz da duygusal olarak yaklaştığı bir noktada normal Cumhuriyet kurulduğundan beri 100 yıldır habire yolsuzluk olayları, şunlar bunlar normal iktidarlarda olan şeyler, yani siyasette olan şeyler. Bunlarda da olduğu söyleniyor. Tabii biz kimseyi suçlama taraftarı değiliz. Olunca insanlar, Müslümanlar da böyle yapıyor gözüyle bakmaya başladılar. Ve dikkat edin, kasıtlı olarak gençlerin kısa videolarını YouTube'da paylaşıyorlar. Gençler İslam'dan çıkıyor, İslam'dan uzaklaşıyor. Büyük kısmı ateist oluyor, bazısı deist oluyor, kafir olup çıkıyorlar. Net bir ifadeyle. Ve bunun dolaylı olarak sebeplerinden birisini buraya bağlayabiliriz. Çekinmeden bunu söyleyebiliriz yani. Adam, yani ben senin tüm hal ve hareketini bir Müslüman olarak kabul edersem senin yanlışını İslam'a mal ederim. Ya biz diyor yıllarca başkalarını denedik. Bunlar geldiler yapmazlar dedik. Bunlar da yaptılar. Demek ki İslam böyleymiş diye bakıyor olaya. Sen zaten yanlış yerden bakarsan varacağın yerde sonuç da yanlış olur. Yani bunu net bir şekilde ifade etmemiz lazım. Ha, mazur mudur bir insan? Evet ben bunun yüzünden kafir oldum demeye hiç de mazur değildir. Kusura bakmasın. Kimse kimseyi zorlamıyor. İslamiyet'i çok merak ediyorsan git öğren. İslam'ın ne olduğunu güzel bir şekilde öğren. Doğruyu yanlışı zaten seçersin. Zaten söylenen söz de ortada, yani demokrat, laik, liberal bir parti sonuçta. Şimdi bu insanlar gençlerimiz diye ben devam edeceğim. Gençlerimiz İslam'a düşman bir vaziyette yaşamaya başladılar. Ve halen de öyleler. Maalesef. Bizler yani mevcut hükümetin gelmesiyle bazı şeylerin gevşetilmesi Müslümanlar üzerinde bu fırsatın yeterince bizim açımızdan değerlendirilmediğini gördük. Niye? Hani daha fazla ulaşabilirdik ama bizler de rehavete kapıldık. Bu biraz öz eleştiri olsun diyelim yani.
Yani bazen kendi kendimize konuşuyoruz ya. Ya eski hareketliliğimiz yok. Evet yok. Niye yok? Bizden kaynaklanan bir şey zaten. Yani şu anda kafir sayısı azaldı mı ki rahatladın? Daha sıkıntılı günlere gidiyoruz. Daha hareketli olmamız lazım. Ama maalesef bizler işin rehavetine kapılarak gerisin geri aşağılara düştük seviye olarak. Müslümanlar İslam'ı tanımaz bir vaziyete getirildiler. Zaten planlı bir şekilde. En son zamanlarda da dediğim gibi tepkisel olarak, etki tepki meselesi olarak bu insanlar İslam'dan tamamen uzaklaştılar gençler. Bir dini veya bir ideolojiyi nasıl ayakta tutarsın? Bunun da cevabını bulduk aslında. Bir şeyi gençlere karalarsan, bir fikri, bir ideoloji, bir dini, o din çok sürmez, ortadan yok olur. Ve bir ideoloji de böyle. Ve sen bir ideolojiyi, bir dini ayakta tutmak istiyorsan gerçekten yeni nesli bu fikirle yetiştirmen lazım ki o din hükümdar olsun ilerleyen zamanlarda. Ama maalesef dediğim gibi biz bunu çok değerlendiremedik. Yani ben kendi fikirlerim bunlar. Yani katılırsınız, katılmazsınız, mutlaka değişik şeyler söylenebilir. Ama bunlar oldu. Şimdi İslam'ı sevmeyen, Müslümanları sevmeyen, Müslümanım diyen bir topluluk var. Yani kendi tabi olduğu dini eleştiren, başkasının yaptığı yanlışlarla kendi dinini eleştiren ama o dine tabi olduğunu söyleyen kişiler var. Bir de saflar belli olmadığı için aslında kafir olup Müslüman gibi görünen bir sürü insanımız da var. Yani bu tabirleri çok kullanıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tekfirci zihniyetle olaya bakmıyorum. Yani hepimiz birbirimizi tanıyoruz sonuçta. Şimdi böyle baktığın zaman insanlar birbirlerinden çok çabuk etkileniyorlar. Birisinin aleni bir yanlışını söylediğim zaman benim doğru söylediğime kanaat getirirsin. Ve daha sonraki zehirli fikirlerimi sana rahatlıkla empoze edebilirim. Çünkü şu adam bunları yapıyor, yanlış değil mi derim. Evet dersin. Doğru, çünkü delilleriyle konuşuyorum. Ama ondan sonra zehirli fikirlerimi sana verdiğim zaman dinden çıkarsın, hiç haberin olmaz. Olayı nereye getireceğim? Gazze'ye dönelim bir bakış açısı. Gazze'yi bir önceki sohbetimizde biraz incelemiştik. Allah onlara güç kuvvet versin. Gerçekten yani bir avuç Müslüman Bakara suresindeki ayet-i kerimede Ali İmran suresinin, Bakara suresinin kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesireten ayet-i kerimesi. Nice az topluluklar çok topluluklara galebe çalmıştır diyor. Ve 6 gün savaşları vardı. İsrail tek başına 6 tane Arap devletiyle savaştı. 6 günde hepsini alt etti. 11 aydır, önümüzdeki ayın 7'sinde bir sene olacak. 11 aydır bir avuç Müslümanla baş edemiyor. İsrail son sistem silahlarıyla, dünyanın öbür ucundan gelen destekçileriyle, her türlü silahlarıyla, her türlü haber alma cihazlarıyla o bir avuç Müslümana galip gelemiyor. Ayet bize şu anda aleni olarak kendisini gösteriyor. Allah onlara güç kuvvet versin. Hani ben geçen gün böyle bir video izledim. Onların halini açıklaması açısından gerçekten çok etkileyici bir şeydi. Bir tane kadın hastanede 7-8 yaşında bir çocuğu ölmüş, şehit olmuş. Doktorlar bırakmışlar artık yani. O diyor ki ya diyor biraz daha uğraşın diyor. Kalp masajı yapın da diyor. Belki diyor şey olur. Doktorlar öldü diyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Kendisi gidiyor. Çocuğun göğsüne bastırıyor. Kalp masajı yapıyor. Çocuk ölüyor. Yani ölmüş zaten. Çocuğu alıyor, bağrına basıyor. Onun acısıyla daha ağlarken 14-15 yaşında öbür oğlunun cesedi geliyor. Düşünün. Bir kadının dünyada en fazla etkileneceği şey bir evladının ölmesi. Bunu etrafımızdaki olaylarda da, yani kendi yaşadığımız muhitlerde de şahit oluruz. Gerçekten bir evladı öldüğü zaman bir kadın çok fazla etkileniyor. Çünkü onlar bizim erkeğin duygusuyla bakmıyorlar çocuğa, farklı bakıyorlar. Düşünün, 9 yaşındaki çocuğun daha acısını daha hazmedemeden 15 yaşındaki oğlunun da acısı geliyor. Ve bu insanlar, bir tane İngilizce konuşan bir hocanın şeyi vardı, konuşması. Diyor ki cennette Gazze'lilerin yerini bir düşünelim diyor. Cennette Gazze'lilerin yerini. Düşünün, Gazze şu anda dünyadan tamamen izole edilmiş bir vaziyette.
Ve bunu daha 11 aydır zaten yaşıyoruz. İsrail'in izni olmadan bir bardak su bile girmiyor içeriye. Biz kendimiz oraya götüremiyoruz suyu. Müslüman devletler, 57 tane devlet su bile götüremiyor. İzoleler. Allahu Teala öyle bir bağlılıklar var ki Allahu Teala'ya, düşünün, Yahudi leşlerinin gömülme görüntülerine bakın. Hepsi bağırıp çağırıp üstlerini başlarını yırtıyorlar. Bir de Müslümanların teslimiyetine bakın. Bir Müslüman nasıl yaşar, nasıl ölür? Bize zamanımıza bunu gösteriyorlar. Nasıl yaşar, nasıl ölür, nasıl direnir? Gazze'liler bize öğretiyor bunu. Biz bunu görüyoruz. Maalesef bizler mesela böyle pozitif düşünceler içerisindeydik. İşte Osmanlı'nın bakiyesiyiz. Bayrak da geçen bir hoca da burada söylemişti. Bayrak düştüğü yerden kalkar ama inşallah gene kalkar. Ama maalesef durum öyle değil. Ölen, parçalanan cesetler, çocuklar karşısında bile içtiği bir kolasından vazgeçmeyen bir sürü insanlarımız var. Binlerce insanımız var. Tek tük değil ha. Boykot yapan tek tük insan kaldı. İlk sırada bir gaza geldik. Ve şeytanın en büyük oyunlarından birisi olayı normalleştirmektir zaten. Olayı normalleşmeye başladığı zaman insanlar geri adım atmaya başlarlar. Şu anda da o vaziyete geldik maalesef. Yani İslami şuurun bilincinde olmayan bir topluluk olarak herhangi bir kolasından, bir kahvesinden vazgeçemeyen bir devletteki yaşayan topluluğu düşünelim. Bu insanlardan tekrar İslam'ın bayrağını devralmasını nasıl düşünebiliriz? İnsanın aklına şu geliyor. Bizim şu anda olmazsa olmaz birinci görevimiz, bakın bunlar benim kendi düşüncelerim. Olmazsa olmaz birinci düşüncemiz bizlerin mümkün mertebe ulaşabildiğimiz bütün insanlara İslami eğitim yoluyla ulaşmamız lazım. Bizim birinci önceliğimiz bu olması lazım. Evlerde dersler yapacağız, kütüphanelerde dersler yapacağız, Kur'an dersleri olacak, akaidle ilgili dersler olacak ve insanlara mümkün mertebe, çünkü insanlar şu anda İslam'dan gerçekten bir haber yaşamaya başlıyorlar. Ekonomik sebeplerin de verdiği sıkıntılardan dolayı gerçekten İslamiyet ikinci, üçüncü, beşinci planlara atılmaya başladı. Bizim yani şu anda hayati önem arz ediyor. Niye hayati önem arz ediyor? Çünkü Gazze'de yapılanlar ileride inşallah öyle bir şey olmaz. Ama bu topraklarda da yapılacak olanların bir provası gibi.
Hiçbir kural, kaide tanımayan bir kafirin, düşün bebekleri bile katleden bir kafirin kendi düşünceleri ve emellerini gerçekleştirmek için yaptıklarına şahit oluyoruz. Ve bunu hepimiz biliyoruz. Vaat edilmiş topraklar fikriyle buralara gelme düşünceleri olduğunu da biliyoruz. Durdurulmazsa gelecekler ve onların en istediği şey, en işlerine gelecek olan şey şuursuz bir topluluk olacaktır. Zaten normalde hani hakim güçlerin istediği de bu. Yesin, içsin, yatsın, kalksın, hiçbir şeye karışmasın. Böyle insanlar istiyorlar. İslamiyet bu değil ama bizim şuurlu olmamız lazım. Ve önce kendi nefsimizi şuurlandıracağız. Sonra en yakınımızdan başlayarak dilimizin ulaştığı herkese, sesimizin ulaştığı herkese bu dinimizin şuurunu vermemiz lazım. Bu hayati önem arz ediyor. Yani ileridekini şimdiden kesebiliriz. Ben Peygamber Aleyhisselam hani Safa tepesine çıkıyor ya, Kureyşlileri çağırıyor, bir tehlike var tarzında geliyorlar. Peygamber Aleyhisselam diyor ki size şu tepenin arkasında size saldırmak üzere olan bir ordu var desem, size her an saldırabilirler, malınızı gasp ederler, sizi öldürürler desem inanır mısınız? İnanırız diyorlar. Sen hiç yalan söylemedin diyorlar. Bu da bila teşbih diyeyim, böyle bir hata olasılık aslında. Bunlar bunların planlarını yapıyorlar. Ve bizim şu anda bunun hazırlığını yapmamız lazım. Hazırlığımız nedir? Müslüman olmak. Gerektiği şekilde Müslüman olmak. Bilgili bir şekilde, şuurlu bir şekilde Müslüman olmak. Gerisi zaten gelir Allah'ın izniyle. Hani Ayşin Kantoğlu diye bir hanımefendi var. Gerçekten Filistin meselesini de kendisine dert edinen bir kadın. Allah kendisinden razı olsun. Yaşıyor yani. Yaşı 50 küsür tahminimce. Şöyle bir cümle kullanıyor. İslam mevcut insan bakiyesinden memnun değil. İslam mevcut insan bakiyesinden memnun değil. Kendisine yeni bir insan bakiyesi devşiriyor diyor. Hatta o şöyle tabir ediyor. İslam yükseldi diyor, yukarıda diyor şu anda. Kendisini teslim edecek bir yer arıyor diyor. Avrupa'da diyor akın akın Müslüman oluyorlar. Korkarım diyor. Allahu Teala emaneti bizden alıp başkalarına verecek. Emanetin kıymeti bilinmezse bu sünnetullah'tır. Alıp başkasına verecek Allah-u Teala.
Düşünün, Avrupa'da gösteriler oluyor. Bizdekilerin onlarca kat fazlası insan katılıyor. Adam insan gözüyle bakıyor. En azından insan gözüyle bakıyor ve gidip orada direnişini sürdürüyor. Ama bizler öyle bir rahat bir tavır içerisindeyiz ki gerçekten çok fazla işi ağırdan alıyoruz. Neler yapabiliriz? Dediğim gibi bu işin ilk planı olmazsa olmazı eğitimle alakalı olan kısmı olacak. Yani her konuştuğumuz insanlara Gazze'den bahsedeceğiz. Bizim Gazze'li olduğumuzu bilecekler. Orada bizim Müslüman kardeşlerimiz şehit ediliyor. Her gün şehit ediliyor. Her gün şehit ediliyor. Ve bu dünyanın gözü önünde. Bir de şunu anladık biz bununla, bu olayla Allah-u Teala bazı musibetlerle insanın kendine gelmesini, uyanmasını sağlar. Biz bunu da gördük. Önceden insan hakları diye bir şey yok diyorduk. Yani fikirsel olarak söylüyorduk. Şu anda canlı canlı yaşıyoruz. Düşünün. Yani insan hakları denilen bir şey yok. Ve 41 bin resmi olarak şehit sayısı var. 16-17 bini çocuk olmak üzere. Böyle bir aşağılık katil Amerika'ya gidiyor. 50 küsür defa alkışlıyorlar. Ayağa kalkıp ayakta alkışlıyorlar kendisini konuşmalarıyla. Bu ne demek? Hangi insanlıkla açıklanabilir bu? Hangi adaletle açıklanabilir bu? Bunu hiçbir tarafa koyamayız. Ve Müslümanların güçlü olması ve şuurlu olması lazım. Şimdi ben olasılık tabirine değinmiştim. Burada o olasılıkları söyleyeceğim. Geçen bir sohbette söylemiştim bunları. Şimdi olasılık aynen manadan, yani konuştuğumuzdan anlaşıldığı şekilde bir şeyin olabilme ihtimali. Ekonomistler bunu konuşurlar, siyasetçiler bunu konuşurlar, dünya tarihçileri bunu konuşurlar. Yani bir şeylerin olma ihtimalleri. Şimdi Gazze cihadının 4 tane olasılığı var. Şu anda Gazze cihadının 4 tane olasılığı var. 1. İnşallah. İnşallah. Bu savaş aşağılık Yahudilerin yenilmesi ve Müslümanların zaferiyle sonuçlanır da sonra ben ölürsem, herkes kendi nefsine bunu sormalı. Ben kendime soruyorum şu an. Ben ölürsem yaptıklarım, şu anda yaptıklarımla Allah-u Teala'nın huzuruna çıkacağım ve ne hesap vereceğim?
Onlar orada zafer kazandılar, direndiler, öldüler, şehit oldular, aç kaldılar, susuz kaldılar. Sen ne yaptın diye Allah-u Teala soracak bana. Ne yaptın? Ve onlar yendi. Sen yerinde oturdun derse ne cevap vereceğim Allah-u Teala'ya? Bu birinci olasılık. İkincisi, İnşallah böyle bir şey olmaz. Yahudilerin kazanmasıyla neticelenirse o topraklar tamamen onların hükümranlığına girer de ben ondan sonra ölürsem takdir ilahi ya, Allahu Teala'ya bu durumda ne hesap vereceğim? Bunu en basitinden boykot üzerinden konuşalım yani en basitinden. Hani bize habire söylüyorlar ya senin almadığın bir tane çayla bir tane kahveyle mi yenecekler? Senin elinden gelen bu. En azından bunu Allahu Teala'ya mazeret olarak sunabilirsin yani. Şu söylediğimiz olasılıklarda bunu bile sunamayacaksak Allahu Teala'ya bizim kurtulacak hiçbir yerimiz yok. Üçüncüsü, ateşkes olur da. Çünkü onu da konuşuyorlar. Zaten istemiyorlar. Amerika çok yakınız diyor. Netanyahu yok diyor. Öyle bir şey yok diyor. Zaten danışıklı dövüş şeklinde. Böyle olursa ne olacak? Yine ecel geldi ve ben öldüm. Bunların hepsinde Allahu Teala bu olasılıklarda bana soracak. Bakın. Hani tutup da olasılıklar karşılığında kendi nefsimizi sorguladığımız zaman bizi bir şeylere gaza getirmesi lazım. Biz İslam için neler yapabiliriz? En iyi yaptığın şeyi yapacaksın. İşinle ilgili şeyleri dürüst yaparsan bir Müslüman örneği sergileyeceksin ve bununla İslam'a faydan olacak. En başta söylediğimiz noktayı düşünün bakın. İnsanlar Müslümanların temsil yeteneğini kaybettiklerinden dolayı İslam'ı terk ediyorlarsa bunun tekrardan zıttından bakarsak temsil yeteneğimizi kazandığımız zaman insanlar İslam'a sempati duyacaklar. Bundan dolayı hani biz işin boykot kısmında tutup da efendim bir tane çayla kahveyle ne olacak? Basit bir matematik hesabı yaparsak arkadaşlar, şu anda bakın bu özellikle toplu düğün organizasyonudur, toplantılardır, şunlar bunlar, oralarda gerçekten halen Yahudi ürünü günde adam 4 tane toplantı, düğün falan yapıyor. En az 100 tane, 200 tane büyük şişe kola veriyor.
Basit bir şey değil. Düşünün, bir tane kola üzerinden örnek verelim. Bir tane koladan 1 lira Yahudilere gitse, 1 lira gitse, günde 1 milyon tane kola satılsa Yahudilerin cephanesi olarak 1 milyon lira onların cebine girecek. Eski parayla 1 trilyon lira. Bu az bir şey mi? Hani şeytan küçülttükçe küçültüyor gözümüzde ama aslında değil. Tersinden bakarsan çok büyük bir hizmet yapıyorum ben. Çoluk çocuğumuza bugünden itibaren, bu zamandan itibaren Müslümanların en büyük düşmanının Yahudiler olduğunu öğretmemiz lazım. Bizim en büyük düşmanımız Yahudiler. Çünkü onlar Müslümanlara en büyük düşman olarak kendi çocuklarını öğretiyorlar. Bu durumda hani ben tekrar tekrar o konuya geliyorum. Gerçekten bizim şu anda boş durmamız aklın almayacağı bir şey. Allah-u Teala'ya bunun hesabını da veremeyiz. Bunun hesabını veremeyiz. Yani bizim bir an önce kendi nefsimizden başlayarak özellikle İslami şuur noktasında eğitim yapmamız lazım ve kendimizden sonra da en yakınımızdan bu şuuru yaymamız lazım. Başka türlü Yahudileri alt etmemiz biraz zor. Allah'ın yardımı gelmez yoksa. Allah'ın yardımı geldiği için o bir avuç Müslüman Gazze'de el yapımı silahlarla, el yapımı bombalarla dünyanın en gelişmiş ordusunu alt ediyorlar. Elhamdülillah. Allah attıklarını isabet ettirsin. Ama tersine bir şuur olmazsa, bir bilinç olmazsa dünyanın en gelişmiş silahları da elinizde olsa Allah'ın yardımı gelmeyecek. Allah'ın yardımı gelmezse biz asla kazanamayız. Allah'ın yardımı gelmeden biz asla kazanamayız. Bunun bilincinde olmamız lazım. Bu bakımdan ben tekrardan ayet-i kerimeyi söyleyerek noktalandıracağım sohbetimi. Kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesiraten. Allahu Teala buyuruyor. Nice az topluluklar çok topluluklara galip gelmiştir. Ve o az topluluklar bilinçli topluluklar, şuurlu topluluklar, Allah'ın ipine sımsıkı yapışmış olan topluluklar. Allahu Teala bu şuuru bizlere de nasip etsin. Allahu Teala o Gazze'deki mücahitlere yardım etsin. Bizleri de o yardıma memur eylesin. Sadece dilimizle değil de fiillerimizle o yardıma bizleri memur eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.